KAZANÇ DAİRESİ kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız para kazanabileceğiniz yeni bir bulut madenciliği sisteminden bahsedeceğim. Sitenin ismi ULTRAAMAZİNG arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlar, açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek ve sizlerin ilk önce siteye kayıt olması gerekiyor. Onun için de sizlerden bir tane kullanıcı adı, sonrasında bir tane e-posta adresi ve iki tane güvenlik şifresi de oluşturduktan sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olabileceksiniz. Şimdi sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlarım, siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve burada sol üst köşede görmüş olduğunuz gibi seçenekler kısmı var. Buraya bastığınız zaman burada depozito oluştur kısmı var. Buraya tıklayacaksınız. Sonrasında zaten neredeyse bütün coinlerimiz mevcut. Tron, U S D T, Bitcoin, Dogecoin, Litecoin, Ethereum gibi birçok coin'imiz var. Mesela Tron için baktığımız zaman birinci paketimizin içeriğine bakalım. Mesela bu paketin minimum yatırım tutarı on dolarmış ve maksimum yatırım tutarı ise on bin dolar ve sizlere günlükte yüzde yüz on iki ya da yüzde yüz yirmilik bir kazanç sunuyor. İkinci paketimizin içeriğine baktığımız zaman da bunun minimum yatırım tutarı yüz dolarmış ve maksimum yatırım tutarı ise elli bin dolar. Bu pakette yine aynı şekilde sizlere günde yüzde yüz on dokuzluk ya da yüzde yüz yirmi sekizlik bir kazanç sunacak. Saatlik ise dört nokta doksan beş ya da beş nokta otuz dörtlük kazanç sunabiliyor. Sonrasında üçüncü paketimize baktığımız zaman da bunun minimum yatırım tutarı üç yüz dolarmış ve maksimum yatırım tutarı ise beş bin dolar. Bu pakette sizlere günlük yüzde yüz yirmi yedi ya da yüzde yüz kırklık arasında bir kazanç elde edeceksiniz. Saatlik ise yüzde beş nokta yirmi dokuz veya yüzde beş nokta seksen yedilik, yani yatırmış olduğunuz miktara göre bu, e, yüzde oranı değişiyor. Sonrasında yani burada farklı farklı paketlerimiz var. Eğer yatırım yapmak isterseniz de bu paketleri satın alabilirsiniz. Ve Tron için baktığımız zaman minimum yatırım tutarı yüz Tron ve maksimum yatırım tutarı ise yüz elli bin Tron'a kadar yatırım yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, mesela yüz Tron'luk bir yatırım yapacaksınız. Miktar kısmına yüz yazıyorsunuz. Sonrasında saat başına kar beş Tron'muş ve günlük kar ise yüz yirmi Tron'luk bir kazanç elde edebileceksiniz. Şimdi yatırım yapın kısmına bastığınız zaman ise zaten otomatikman sizleri bir sayfaya yönlendirecek ve burada zaten T R X adresleri çıkacak. Bu adresi kopyalayıp sonrasında artık hangi borsa adresinizi kullanıyorsanız Binance, Paribu, Trust Wallet, B T C Türk gibi oralardan yatırımınızı gerçekleştirebilirsiniz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Sonrasında U S D T kısmına baktığımız zaman ise yine aynı şekilde burada da farklı paketlerimiz var. Ve mesela dolar olarak yatırmak isterseniz de minimum dolar, e, yatırım oranı on dolar ve maksimum dolar oranı ise on bin dolar dostlar. Yine aynı şekilde birçok paketimiz var. Bu paketleri inceleyerek de, e, yatırım yapabilir ve kazanç elde edebilirsiniz. Bitcoin'e baktığımız zaman da Bitcoin içinde, e, minimum yatırım tutarı sıfır nokta sıfır sıfır bir ve maksimum da bir Bitcoin kadar yatırım yapabiliyorsunuz. Sonrasında dediğim gibi Dogecoin, Litecoin, Ethereum gibi zaten birçok coin'imiz mevcut. Buradan kar elde edebilirsiniz. Ve site açılalı şu anda bir gün oldu dostlarım. O yüzden, e, bir an önce siteye kayıt olmanızda fayda var. Sonrasında buradan tekrardan seçenekler tuşuna bastığımız zaman mevduat kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz.
Sonrasında burada da görmüş olduğunuz gibi mevduatlarınız kısmında yani almış olduğunuz paketleri detaylı bir şekilde görüntüleyebileceksiniz. Sonrasında tekrardan seçenekler tuşuna basıyorum. Burada geri çekilme kısmı var. Yani eğer çekim yapmak isterseniz de hangi coin üzerinden çekim yapacaksanız onu burada belirteceksiniz. Ve sonrasında da zaten minimum çekim tutarı da sıfır, yani e, ne kadarlık bir kazanç elde edebilirseniz anında zaten çekme hakkına sahip olacaksınız. Sonrasında tekrardan seçenekler tuşuna basıyorum. Burada fal çarkı diyor. Yani e, sizlere burada çark hakkı verecek dostlarım. Mesela diyor ki kayıtlı her yatırımcı şirketimize yatırım yapmak ve her gün bin trona kadar kaz-, e, kazanmak için Facebook, Twitter, V K ve Instagram sosyal ağında bir mesaj yayınlayabilir ve depozito gerekmez diyor. Yani, yani bu siteyi Facebook, Twitter'da eğer yayınlarsanız sizlere ücretsiz olarak çark hakkı verecek ve bu çarkta da mesela bir tronla elli tron arasında, elli ile iki yüz arasında, üç yüz dört yüz arasında, sekiz yüz ve bin tron arasında kar elde edebiliyorsunuz. Sonrasında tekrardan seçenekler tuşuna basıyorum. Burada tarih kısmı var dostlarım. Tarih kısmına girdiğimiz zaman da yani, e, sitenin açılış tarihini burada detaylı bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Sonrasında ödül kısmına tıkladığımız zaman da farklı farklı ödüllerimiz var dostlarım. Mesela buradan YouTube incelemesi, Telegram için ödül, Facebook ve Twitter diyor. Yani eğer siteye YouTube kanalınız varsa ya da Telegram grubunuz varsa orada paylaşım yaparak kar elde edebiliyorsunuz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Burada tavsiyeler kısmı var dostlarım. Yani referanslarınız üzerinden de kazanç elde edebilirsiniz. Buradan referans bağlantınızı kopyalayabilir ve rahatlıkla arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Sonrasında tekrardan seçenekler kısmına geliyorum. Burada cüzdanlar kısmı var. Cüzdanlar kısmına girdiğiniz zaman da yani burada Tron, Bitcoin, Dogecoin gibi cüzdan adreslerinizi buradan bağlayabilirsiniz. Dostlarım bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Ve bu arada siteyle ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız da Telegram grubumuza katılabilir ve oradan sorularınızı dile getirebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.